Ramazan'ın kraliçesi, kraliçe tatlısı güllaç. Güllaç tatlısı. Öyle değil mi efendim? Güllaç tatlısını çok severim. Çok hafif bir tatlı ve özellikle böyle meyvelerle süslediğim zaman daha bir lezzetli oluyor. Yapımı çok basit aslında. Ölçüye göre yaparsanız gayet güzel olur. Güllaçı annemin evindeyken gerçekten bilmiyordum. Annem yapmazdı. Evlendikten sonra kayınvalidemden öğrendiğim bir tatlı. Onun ölçülerine göre hep yapmışımdır. Şimdi nasıl yapıldığını size göstermek istiyorum. Ben laktozsuz süt kullanıyorum. 1 litre sütü kaynamaya aldım ve içerisine 1,5 su bardağı şeker koydum. Bir paket de vanilya koydum. Gül reçelim vardı kendi yaptım. Ondan da 2 tatlı kaşığı ilave ettim ki gül koksun diye. Çünkü biliyorsunuz güllaç tatlısında gül suyu konulur. Şimdi tepsime yufkaları seriyorum tek tek. Her yufkanın üzerine kaynamış sütümden kepçe yardımıyla döküyorum. Ve zaten görüyorsunuz hemen eriyor yufkalar. Aralarına ceviz fındık serpiyorum. 6 adet güllaç yaprağı kullanacağım. 1 kilo süte tam geliyor. Güllaç tatlısı ne çok katı olmalı ne çok sulu olmalı. Yani böyle hafif sulu olması gerekiyor. Çok kuru olursa hiç hoş olmuyor. 1 kilo süte 6 yaprak ideal. Evet, hepsini bitirdim. Şimdi böyle sulu gibi görünüyor ama çekecek. Ama hafif de sütü kalacak altında. Yine tekrar üzerine fındık ceviz serptim. Ve şu gördüğümüz tazecik çilekler o kadar güzeldi ki dilimlediğim çilekleri üzerine diziyorum. Mis gibi kokuyor çilekler, söyleyeyim. Bu sene çilekler çok güzel. Biraz da nane yaprağı ekleyeceğim üzerine. Yeşillik olsun. Herkese afiyet olsun şimdiden. Tarifimle yapanlar lütfen bana yazsın. Teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sevgiler, saygılar, Dilekle Mutfakta. Hoşça kalın.